Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Ya bu sabah tarihten bahsettim. Daha doğrusu mitolojiden bahsettim. Fıkra anlatmak yerine mitoloji üzerinden ülkeleri yönetenlere, bizim ülkemizi yönetenlere değil, bizim ülkemizi yönetenlerin derse ihtiyacı yok. Hepsi çok akıllı çocuklar, çok tahsil mektep görmüş çocuklar, eğitimli çocuklar. Hepsinin üçer beşer üniversite, büyük üniversitelerden diplomaları var. Onun için onlara ders vermek istemedim. Ama beni biliyorsunuz, bütün dünya ülkeleri beni izliyor, beni dinliyor. Ama ben öyle sanıyormuşum. Sadece bu videoyu <laughs> çektiğim ana kadar sadece 12.000 kişi izledi. Bunu niye söylüyorum? Hani bazıları troller giriyor ya, sözde bana gıcık olsun diye. Sen de reyting meraklısısın. Çok izlenmek, tık almak için falan filan yapıyorsun. Ne yapıyorsam bilmiyorum vallahi. Evet, gördük işte. Ama canlarım, şikayet etmek için asla söylemiyorum. Biliyorum, inanıyorum ki kimileriniz bilmediğiniz bazı konuları öğrenmek istiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ben 70 yaşındayım. Halen bir şeyler öğrenmek için sürekli okuyorum. Kimileriniz büyük ihtimalle beni gerçekten samimiyetle, severek görmek, izlemek istiyorsunuz. Bunu çok çok iyi anlıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Onu da ayrıca söyleyeyim. Kimileriniz ise sadece siyaset istiyor. Yani Erdoğan battı, Erdoğan bitti, Erdoğan şöyle hasta, Erdoğan böyle hasta falan dememi bekliyorsunuz. Onu da ben yapamam, yapmam. İnsanların sağlığı üzerinden reyting alacaksam hiç almayayım. Asla. Benim işim Erdoğan'ın sağlığı ile ilgili bilgi vermek değil. O devletin işi. Partisinin işi, tabii ki aynı zamanda sarayın işi. Onların vermeleri gerekiyor bu bilgileri. O konuda mutabıkım herkesle. Ama onlar bu bilgileri doğru vermediği için de bazı arkadaşlarımız Erdoğan'ın sağlığının dedikodusunu yapıyorlar. Ben yapamam. Yapanları tenkit etmek için söylemiyorum ha. Aman ha. Böyledir abi. Devlet doğruyu anlatmıyorsa bu işin kanaat önderi dediğimiz arkadaşlarımız ya da haberciler ya da analistler, YouTuber'lar, gazeteciler kendi pencerelerinden gördüklerini ya da kulis adı altında topladıkları haberleri paylaşacaklar insanlarla. Bundan daha tabii bir şey yok. Bu bir tarzdır. Ama benim tarzım değil.
Burada anlaştık zaten değil mi? Burada mutabık olduğumuzu zannediyorum canlarım. O nedenle ben yine de sabahları isterse 5 kişi izlesin, o 5 kişi için bilmedikleri bazı konuları hatırlatabilirsem ya da onlara da öğretebilirsem kendimi çok bahtiyar hissedeceğim. Önemli olan, bakınız, bu işi biliyorsunuz değil mi canlarım? O kadar samimiyetle çoğunuz büyük ihtimalle, en azından yorum yapanların çoğu, hatta benle görüşenlerin çoğu da ya şu katıl butonunu niye açmıyorsun diyorlar. Ya arkadaş be, amacımız para kazanmak olsa tabii açarız. Çok para kazanmak olsa çok daha fazla şeyler de söyleriz. Ama bu ülke varsa kazandığımız paranın bir değeri var. Ya bu ülke yoksa ben para kazanmışım ya da para kaybetmişim. Ne yazar abi? Ya 70 yaşından sonra bir insan benim gibi bazı sorunları, yani sağlık sorunları yaşayan, ki 70 yaşından sonra sağlık sorunu yaşamayan insan da yoktur. Ha, onu da söyleyeyim ayrıca. Çok azdır. Veyahut da. Ya biz çok parayı ne yapacağız ya? Ama eğer çocuklarımız, torunlarımız, çocuklarımızın torunları güzel bir Türkiye'de yaşasın istiyorsak bu mücadeleyi yapacağız. Bakınız ben risk altındayım. Ne riski altındayım? Güvenlik riski altındayım. Umurumda bile değil. Umurumda olsa herhalde bazı konuşmaları yapmam. Değil mi canlarım? Hayır. Amacımız, benim amacım, benim gibi pek çok arkadaşımızın da amacı, eğer para kazanmak, reyting almak olsaydı Patreon açarız. Açanlara saygı duyuyorum. Herkesin tarzı ayrı abi. İşte katılım butonuna basın deriz. Hayır. Fonlardan para alırız. Alırsam da aynen saygıyla kabul ediyorum. Takdir de ediyorum, doğru yapmışlar sevgili Ruşen Çakır kardeşimin ve başkalarının yaptığı gibi. YouTube kanalımın ana yüzünün en başına yazarım. Şuradan şu kadar, şuradan şu kadar diye. Çünkü bu işler sermaye gerektiren işler. O arkadaşlarım, Ruşen Çakır gibi kardeşlerim bu işi ekiplerle yapıyorlar. Ya ben tek başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Işığı da kendim yapıyorum, kamerayı da kendim düzenleyip koyuyorum. Ne gerekiyorsa, deşifre yapmak gerekiyorsa, kurgulayıp YouTube'a yüklemek ne gerekiyorsa ben bunları kendim yapıyorum canlarım. Ayrıca yapmaya çalışıyorum. Ayrıca bir daha bana katılıma basın da para verin demenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu işi para için yaparsak ya da para için yaptığımız kanaatine varılırsa bizi izleyenler bize niye inansınlar ya?
Abi bu adam para peşinde ya. Hayır, ona ikna edemezsin onu. Ya kazanacağın 3 kuruş para, öbür tarafta güvenlik riski. Her hafta neredeyse en az bir kere jandarmaya, benim yaşadığım yerde jandarma hüküm sürdüğü için jandarma ifade ver. Ondan sonra mahkemeler. Ekim ayının içinde 4 tane mahkemem var, duruşmam var. Yani değer mi? Ama bunu anlatamazsınız bazılarına. Onlar çünkü kafalarının bir yerine yazmıştır. Abi bu adam bu işi çok para kazanmak için yapıyor be. <laughs> Öyleleri var ki ya reklamlar, oho çok reklam var. E ya hiç almayalım isterseniz. E onu da yaparız, ne olacak? Değil mi? Hiç almayalım. Nereden geldim? Canlarım, günde 2 video çekiyorum. 4 video ile başladım. 3'e düşürdüm, 2'ye düşürdüm. Yokuş yukarı çıkarken başka, bayır aşağı inerken başka, yolun sonuna yaklaşırken başka. 2 videonun birisini artık bilgilendirme videoları yapmaya karar verdim. Söylemiştim biliyorsunuz, daha 2-3 gün önce bu konuda sizinle bu kararımı paylaşmıştım. Ben bunda ısrarla devam edeceğim. Evet, tarih konusunda, dünyanın oluşumu konusunda, evren konusunda, teknoloji konusunda, yapay zeka konusunda. Yapay zeka çok önemli. Geleceğin en önemli gelişmelerinden biri biliyorsunuz. Değil mi canlarım benim? Yani sanayi, 4. sanayi devrimi artık tamamen otonomiye geçilecek büyük ihtimalle. Ama buna rağmen yapay zekanın insan yerine geçebilme ihtimali sıfır. Efendim diyorlar ki garsonluk da yapacaklar. Ya geçin ya. Garson dediğim, barmen dediğim makineden olmaz. Barmen dediğiniz, ya ben kendimden bahsediyorum. Kendi hayatımı yaşayanlardan, benim gibi yaşayanlardan bahsediyorum arkadaş. Elbette camiye gidenlere saygımız var. Elbette barlara takılmayanlara da saygımız ve sevgimiz var. Ben benim gibi insanlardan bahsediyorum. Tabii kafelerde de, restoranlarda, barlarda mutlak surette yine insan verecek servisi, insan. Bakın biliyor musunuz? Eski Mısır'da, bundan 3000 falan 4000 sene önceki Mısır'da en saygın mesleklerin başında önce din adamları geliyordu. Din kadınları yoktu zaten. Hiç olmadı. Din adamları geliyordu. Sonra askerler geliyordu. Sonra kim geliyordu biliyor musunuz?
Sığırtmaçlar geliyordu. Evet, sığır çobanları geliyordu. Sonra domuz çobanları geliyordu. Onlardan sonra tacirler geliyordu. Öyle aydınlar maydınlar daha sonra geliyordu. 7 sınıf vardı zaten. Bunun için anlattım. Dünyanın her döneminde saygın meslekler yer değiştirirler. İki meslek hariç. Din adamlığı, askerlik. Tarihin ilk gününden bugüne kadar hükümdarlardan sonra din adamları, onların altında askerler. Halen böyle. Türkiye'de de böyle. Bakın Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir yürüyüş yapmaya kalksa bir general, subay neyse oradan atarlar. Atarlar ordudan. Ama namaz kılıyor, bilmem ne yapıyor, tarikatlara katılıyor, hiçbir şey demiyorlar. Neden? Çünkü Türkiye son 8-10 yıldır bilhassa din adamları askerlerin de üzerinde bir sınıf haline getirildi. Tabii günümüzde domuz çobanlarıyla sığır çobanları artık eski saygınlıklarını bitirdiler. Çünkü o meslekler çok geride kaldı. Gelecekte yapay zekanın hüküm süreceği dönemde de insan ilişkilerini çok sıkı yürütebilenler inanın hizmet sektöründe acayip yerlere gelecekler. Kim bunlar? Hep söylüyorum. Hep söylüyorum. Bıkmadan söyleyeceğim. İnsanlarla iletişim kurmayı bilenler. Bilhassa hizmet sektöründe. İnsanlarla yardımlaşmayı bilenler. İnsanlarla uzlaşmayı bilenler. İnsanlarla paylaşmayı bilenler. İnsan insanla bunları kurduğu zaman yapay zekanın bunları becerebilme ihtimali şimdilik sıfır. Belki 150-200 sene sonra etten bizim gibi her şeyden yapay zeka robotlar yapılırsa siborg diyorlardı onlara galiba, değil mi? Yani yarı makine yarı insan. Tamam robot, insan robot olur mu? Bilmiyorum abi. Bu gelişmelere bakarsanız onlar da olur. Ama ben göremem. Onu göremeyeceğimi biliyorum. Ben başka şey görmek istiyorum. Sadece görmek istediğim bir tek şey var. Ölmeden onu göreyim. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği benim çok görmeyi istediğim, ölmeden önce görmeyi istediğim o bir tek şeye bağlı. Görecek miyim? Büyük ihtimalle göreceğim gibi geliyor bana. Evet canlarım benim. Şimdi bakınız. Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nı işletmesi yönündeki teklifin ardından ismini vermeyen Türk yetkililer Reuters'a konuştu. Türkiye'nin Taliban'ın teklifini bu haliyle kabul etmeyeceğini söyleyen yetkililer, Türkiye teknik olarak havalimanının işletmesini yapabilir. Ancak bizim talebimiz güvenliğin de Türkiye tarafından sağlanması.
Bunu ben nasıl okurum? Söyleyeyim mi size nasıl okuduğumu? Birincisi, askerlerimiz geri geliyor. Neredeki askerlerimiz? Afganistan, Kabil'deki ve Kabil'de havaalanındaki askerlerimiz geri geliyor. Şimdi Taliban'la ilişkiye geçmek şöyle bakılabilir. Ya dede, ticaret yapacak adamlar. Para kazanmayalım mı? Evet. Olabilir. Doğru söylüyorsunuz. Doğru olabilir. Ama ben de size sorarım. İçinizde kaçınız, mesela Zindaşti denilen bir adam vardı değil mi? Uyuşturucu baronu denilen bir adam. Hatta Burhan Kuzu'nun ölümüne sebep olduğu iddia ediliyor falan filan. İddia ediliyor. Kaçınız Zindaşti'nin elinden alacağınız parayla ticaret yapmayı düşünürsünüz? Ya da ailenizi geçindirmeyi düşünürsünüz? Lütfen samimiyetle bunun cevabını kendi içinizde, kendi aranızda verin. Eğer siz Zindaşti'den yahut da ne bileyim yasa dışı başka iş yapan birilerinin elinden alacağınız gelirle ailenizi geçindirmeyi düşünebilir misiniz? Kötü isimli, kötü nam yapmış birileriyle ortak iş yaparak zannetmiyorum. Hayır, hiç zannetmiyorum. Böyle bir şeyi kabul etmezsiniz. Türkiye Cumhuriyeti bir devlettir. Ahmet Mehmet bile olsa belki yapsın diyebilirsiniz ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti 83 milyon kişinin onurundan, gururundan, haysiyet ve şerefinden sorumludur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu nedenle Taliban gibi siyasal İslam'ın en vahşi kolunu oluşturan bir terör örgütüyle, bir terör devletiyle ticari ilişkiye girmemeli. Peki buna rağmen Erdoğan bir açıklama yaptı. Erdoğan da yaptı açıklama bildiğim kadarıyla. Şimdilik dedi tekliflerini düşünüyoruz. Yani havalimanını işleteceğiz ama belli ki açıklamanın tamamı böyle. Korumasını da biz üstlenelim. Neden? Neden sadece işletme değil de koruma? Arkadaşlar, sadece işletmesini alırsak Amerika Birleşik Devletleri bize para yardımı yapmıyor. Öyle. Öyle anlaşma öyle çünkü. Amerika Birleşik Devletleri'nin bize, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yılda belirli bir miktar, diyelim ki 3 milyar dolar, 4 milyar dolar gibi para vermesinin şartı bizim aynı zamanda Kabil Havaalanı'nı orada yaşayan Amerikalılara da güvenliğini sağlamamız. Amerika şimdi bütün herkesi geri çekiyor görebildiğim kadarıyla. Bilhassa bu patlamalardan sonra herhalde tamamını geri çekecektir. Ha, belki de ters tepecektir. Tepeden inme hepsinin üzerine binecektir. Bilmiyorum onu. Bu konuda karar verebilmem, fikir yürütebilmem, tahminde bulunabilmem mümkün değil canlarım. Ama şundan eminim.
Bizimkiler Kabil Havaalanı'nı bizim Mehmetçiklerimizin geleceğini, hayatlarını riske atarak almak istiyorlar. Havaalanının güvenliğini alırsak, çünkü Amerika Birleşik Devletleri yapılan anlaşmaya göre Türkiye Cumhuriyeti'ne, devletine belirli bir miktar her yıl 3-4 milyar dolar para ödeyecek. Bu kadar basit. Ha bu benim tahminim. Böyle bir bilgiye sahip değilim. Asla. Bakınız, tahmin edebileceğim konularda tahminlerimi söylüyorum. Ama Amerika yeniden gidip üstlerine basar mı, tamamen çekilir mi? O konuda bir tahmin yürütemem canlarım. Çünkü bilmiyorum. Mustafa Varank. Çok tatlı bir çocuktur biliyorsunuz. Evet, Mustafa Varank dedi ki Türkiye uçan arabalarda da dünya liderliğine oynayacak. Çok güldüm yine. Ya Mustafa'cığım beni çok güldürüyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Bülent Turan biliyorsunuz beni çok güldürüyor. <laughs> Son dönemlerde sevgili Mustafa Varank kardeşim de beni en çok güldürenlerin başında geliyor. Ya tabii iyi niyetle, tabii ki siyaset yapıyor biliyorum. Ama sevgili Mustafa, bu ülkede biz de yaşıyoruz ya. Biraz bizi de düşün canım be. Ya şu memlekette daha kazları uçuramıyorsunuz. Kazları, otomobilleri mi uçuracaksınız? Ya karayoluna gideni yapın bir. Karayoluna gideni yapın ki o da bizim değil. Lisansı bizim değil. Motor aksamı tamamen bilebildiğim kadarıyla İsveç. Öyle değil mi? Öyle biliyorum ben. Design İtalyan. <laughs> Ha neyse canım, Türk iş adamı yapacak. Türk iş adamı yapacaksa zaten Ford'u da Renault'u da Fiat'ı da hep Türk iş adamları yapıyor. Hatta Hyundai de Türk iş adamı yapıyor. Öyle değil mi? Öyle biliyorum ben. Ya neyse sevgili Mustafa'cığım. Yani ben olsam senin yerine siyasette partimi ya da hükümeti propaganda olarak korumak için güvenilirlik katsayımı düşürmem. Ben olsam düşürmem. Bu tecrübemle. Ha senin yaşındayken belki ben de yaptım aynı hataları Mustafa. Belki değil, mutlaka yaptım. Ama hepsinden ders aldım. Artık akıllandım. Bana hiç kimse senin şu yaptığın hatayı yaptıramaz sevgili kardeşim. Yapmam abi. Gelecekte çoluğumun çocuğumun alay konusu olmasını istemem bu yaşımda. Ama diyorum ben de yaptım. 25 sene kadar önce ben de bu tür hatalar yaptım. Ama şimdi diyorum ki yapmışım ve iyi ki büyük ders almışım. İyi ki geleceğimi artık o tarz bir siyasette olmadığını görmüşüm.
Evet sevgili Mustafa'cığım. Bu sana bir abi tavsiyesi. Dinlemek zorunda değilsin ha. Asla. Ben sadece senin büyük ihtimalle ukalalık yapmış diyeceğin gibi ukalalık yaptım sevgili Mustafa. Evet canlarım. Hükümetimizin bana göre bir hatası daha var. Göçmenler de göçmenler, göçmenler de göçmenler. Bir defa bu gelenlerin hiçbirisi göçmen değil. Bakın, açık açık konuşalım. Cevheri Güven, seversiniz, sevmezsiniz, FETÖ'cü dersiniz, FETÖ'cüsüz de ne derseniz deyin. Oraları beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor. FETÖ'cü ise suçu varsa zaten adam yargılanmış. Bayağı bir 30 sene mi, 300 sene mi, 125 sene mi neyse. Gencecik adama bir hapis cezası vermişler. Bakın kabul edelim. Şu anda Türkiye'deki gazetecilerin çok daha üstün gazetecilik yapabilecek kadar olanları ki yapanları yurt dışına ne yazık ki. Neden? Baskı yüzünden kaçtılar gittiler. Bunların hiçbirisinin eline silah değdiğine inanmam. Tabancanın kabzasını tutmamışlardır bunlar. Hiçbirisi. Cevheri Güven de bunlardan bir tanesi. Ya adamı bugün yine biz çok sevdiğim, değer verdiğim bir kardeşim bana linkini göndermiş Cevheri Güven'in. Fırsat buldukça dinlediğim, evet dinlediğim, yurt dışı göç, sürgünde yaşayan gazetecilerden biri Cevheri Güven. Abi mülteciliği anlatmış. Evet ben de mülteciydim diyor. Önce Yunanistan'a geçişini, Yunanistan'daki iltica sürecini, sonra oradan Almanya'ya gidişini, Almanya'daki iltica sürecini, Yunanistan'da ve Almanya'da mülteciliğe devletin bakışını, bilhassa Almanya'daki disiplini anlatmış. Yani ben Türkiye Cumhuriyeti adına Cevheri Güven'i dinlerken utandım. Devletim adına utandım. Aklı başında herkes Cevheri Güven'i dinledikten sonra, izledikten sonra bizdekilere bakar, ya bu ne ya der. Almanya'da mülteci ise Almanya'daki mültecileri görmek lazım. Ben 1964 Bulgaristan'dan gelen göçü bizzat yerinde 13 yaşında idim. Babacımla beraber. Anlattım mı? Anlatmışımdır zannediyorum. Babamın kuzeni rahmetli Selahattin abim, Selahattin amcam iskan müdürüydü Edirne'de. Onları o kadar düzenliydi ki önce onlar bir göçmen kampına yerleştiriliyordu ve sonra onlara göçmen olarak geldikleri için, Türk Müslüman göçmeni olarak geldikleri için ülkeye çoğunda akrabaları vardı. Hemen vatandaşlık veriliyordu ve yerleştiriliyorlardı onlara. Onlar göçmendiler. Mültecilik başka bir şey. Bakın mülteciliği en doğru uygulayan ülkenin Almanya olduğunu ben Cevheri Güven'i dinledikten sonra öğrendim. Ya bize gelenler mülteci falan, göçmen falan hiçbir şey değil. Bize gelenler doğrudan istilacı ya. Gelir gelmez 2 milyon insan yurttaşımızın, 2 milyon yurttaşımızın işlerini ellerinden çaldılar ya. Böyle olmaz ya. 60 milyar dolar paramızı yediler. 50 milyar dolar mı? Peki 50 milyar dolar.
50 milyar dolar paramızı yediler ya. Ya biz yedirdik. Kim yedirdi? Hükümet yedirdi. 50 milyar dolar. Neresinden bakarsanız en az 2,5 milyon kişiye iş kapısıdır. En az 2,5 milyon. 2 milyonda iş çalışan yurttaşımızın elinden işini aldılar. 4,5 milyon. Türkiye'de işsizlik oranı kaç? %13. Ya düşün bu 4,5 milyonu. Ne kadar kabul edilebilir bir noktaya geliyoruz. Ve bu hataları yapan bir hükümeti eleştirdiğimiz için bize düşman gözüyle bakanlar var. Ya canlarım, benim bu hükümetle bir sorunum yok. Ama şimdi göçmen de göçmen, göçmen de göçmen. Bak salarım göçmenleri ha. Bırakırım göçmenleri üstünüze ha. Dedik dedik aldık parayı, dedik aldık parayı. Bir yere kadar gider. Bak bir yerden sonra yemezler bunu. Çok sevdiğim, çok sevdiğim amiyane bir söz vardır, halk deyişi. Tabii hakikisini söyleyemeyeceğim. Ama bir yere geldikten sonra karşınızdaki der ki al lan atını öperim tımarını der. Anladın, anlayan anladı. Bak en sonunda Avrupa'daki Avrupa Birliği ülkeleri alın lan atınızı öperim tımarınızı deyip işi tamamen koparabilirler. Bu kadar çok para istenmez yahu. Hani biz iyi insandık? Hani ümmeti Muhammed'den olanları almıştık biz ülkeye? Suriyeli kardeşlerimiz bizim din kardeşlerimizdi, Müslüman kardeşlerimizdi. Allah'ımız, kitabımız, peygamberimiz birdi. Onun için almıştık, sarmış, sarmalamıştık. 50 milyar dolar harcamıştık. O zaman adamları silah olarak kullanmayın kardeşim. Kullanmayın. Bak ha, şöyle yazıyorum. Bir gün Avrupa Birliği ülkeleri, bugün değilse yarın, yarın değilse öbür gün alın atınızı, öperim timarınızı deyiverirler. Benden söylemesi. Kaldı ki saygınlığımız da bu arada sıfıra iniyor canlarım. Evet. Bu akşamlık bu kadar. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.